Sokakta bir fıçı içinde yaşayıp Büyük İmparator İskender'e kafa tutan, sokaklarda gündüz vakti elinde lambayla gezip ne yaptığını soranlara adam arıyorum fakat tek gördüğüm sahtekarlar diye cevap veren, dünyada ne zengine ne krala eyvallah olmayan Sinoplu felsefeci Diogenes kimdir? Sokrates'in öğrencisi Antistenes'in felsefesi olan kinik öğretisine bağlıdır Diogenes. Hayatın temel ilkesi erdem olan bu felsefe yaşamın amacının insanın kendi mutlu olduğunu savunur. Bu bilgeliğe ulaşmak için de dünyevi hiçbir maddiyata veya ünvana sahip olmadan kendi kendine yetebilmesi gerekir insanın. Bunları başaran kişi iç huzura ve özgürlüğe kavuşur. Diogenes Sinopludur aslında. Sinop'tan banker babasının üçkağıtları yüzünden Atina'ya sürülmüştür. Diogenes Atina'ya geldiğinde Sokrates'in öğrencisi Antistenes ile tanışır. Antistenes ise münzevi biridir. Yaşamını dünyevi zevkler olmadan yaşar. Sokrates'in düşüncelerini edinmiş, geliştirmiş ve şu sözü söylemiştir. Zevki tatmaktansa delirmeyi yeğlerim. Onun felsefesinden çok etkilenen Diogenes, Antistenes kendisini öğrenci kabul edinceye kadar gece gündüz peşinden ayrılmamıştır. En sonunda bu duruma dayanamayan Antistenes, Diogenes'in sırtını sopayla dövmüştür. Diogenes ise bu olaya kararlı bir şekilde "Vur, senden öğreneceğim bir şeyler olduğunu düşündükçe beni uzak tutacak kadar kalın bir odun bulamazsın" demiştir. Diogenes'in inatçılığı ise sonunda işe yaramış ve Antistenes'in öğrencisi olmayı başarmıştır. Bir süre sonra Türkçesi alaycılık, Latincesi ise sinisizm olan bu felsefede ustalaşan Diogenes, bütün gelenekleri reddederek dönemin medeniyet anlayışına karşı çıkmış, böylece hiçbir şeye sahip olmadan yaşama yöntemini benimsemiştir. Bunun için ilk adımı da tüm mal varlığını dağıtmak ve sokakta bir fıçıda yaşamaya başlamak olmuştur. Çok ilginç bir adamdır Diogenes. Misal bir şey anlatacağı zaman onu ciddiye alacak hiç kimse bulamadığında kuş gibi ötmeye başlar. Çevresinde insanlar toplandığında da maskaralık olduğumu güzelce gelirsiniz ama ciddi konular söz konusu olduğunda umursamazca ağırdan alırsınız diyerek kınamıştır insanları. Toplumu eleştirmekten de geri durmamıştır kendisi. Hatiplerin doğruları söylemeye özen gösterip hiçbir şekilde doğru davranmamalarından yakınmıştır mesela. Veya insanların sağlık için tanrılara kurban kesip kurban töreninde sağlığa zararlı yemekleri yemeleri onu kızdırıyordu. Cimrilerin parayı küçümseyip aslında onu her şeyden çok sevmelerine ise şaşırıyordu. Günlerden bir gün Platon ona köpek deyince doğru, çünkü beni satanlara geri dönüyorum demiştir. Filozof Platon ile tartışmaları ise meşhurdur. Sık sık tartışırlardı kendi aralarında. Bunun nedeni de basittir. Platon, Sokrates'in öğrencisidir. Diogenes ise kendisi de Sokrates'in öğrencisi olan Antistenes'in öğrencisidir. Bu tartışmalar Sokrates'in mirası için savaştan azı değildir kısaca. Platon ile Diogenes arasındaki en ünlü hikayesi şudur. Platon, insanı iki ayak üstünde tüysüz bir varlık olarak tanımlar. Bunu duyan Diogenes ise tüylerini yolduğu bir tavuğu Platon'un akademisine getirerek "Bakın, size Platon'un insanını getirdim" demiştir. Ve yine bir gün tapınak görevlilerini tapınaktan kupa çalmış bir hırsızı götürürken görünce "Büyük hırsızlar küçük hırsızı götürüyorlar" demiştir. Diogenes'e göre ise dünyanın en güzel şeyi konuşma özgürlüğüdür.
Tüm bunlardan anlayacağınız üzere Diogenes insanlardan sözünü esirgemeyen ve onları eleştirmekten kaçınmayan biriydi. Ve bu eleştirilerine hedef seçmek gibi bir huyu da yoktu. Büyük İskender Korint şehrine geldiğinde bütün devlet erkanı ona tebriklerini iletir, hükümdar ününü duyduğu Diogen'den de aynı davranışı bekler. Fakat göremez. Söylemeden geçmeyelim. Büyük İskender Aristoteles'in de öğrencisidir. Bu yüzden filozoflara büyük değer verir. Neyse. Durum beklediği gibi olmaz ve Diogenes onun ayağına gelmektense güneşlenmeyi yeğler. Bunun üzerine Büyük İskender dayanamayıp kendisi Diogenes'in ayağına gider ve ona hayran olduğunu, kendisinden bir isteği olup olmadığını sorar. Diogenes ise güneşi işaret ederek şu cevabı verir. Gölge etme, başka ihsan istemem. Yine başka bir hikayede ise İskender Diyojen'i birbiri üstünde yığılmış insan kemikleri içinden bir şey ararken görerek ne yaptığını sorar. Diogen ise babanızın kemiklerini arıyorum fakat hangisinin kölelere hangisinin babanıza ait olduğunu kestiremiyorum diye cevap verir. Bu iki hikayede de İskender kendisini küçümseyen Diogenes'e hiçbir şey yapmaz. Tam tersine çevresindeki adamlarına İskender olmasaydım Diyojen olmak isterdim diyerek Diyojen'in cesaretini takdir eder. Bu lafın altında kalmak istemeyen filozofumuzsa diyaloğu şöyle tamamlar. Diogenes olmasaydım ben de Diogenes olmak isterdim. Yine bir gün çok dar bir sokakta zenginliğinden başka hiçbir şey olmayan kibirli bir adamla karşılaşır. İkisinden biri kenara çekilmedikçe geçmek mümkün değildir. Mağrur zengin, hor gördüğü filozofa ben bir serseriye yol vermem der. Diogenes kenara çekilerek gayet sakince şu cevabı verir. Ben veririm. Farklı fikirleri de vardır Diyojen'in. Misal bir keresinde Diyojen'e bir adamın ne kadar akıllı olduğunu nasıl anlaşıldığını sordular. Yanıtı kısa oldu. Konuşmasından. Bir soru daha sordular. Peki adam hiç konuşmazsa? Diyojen'in yanıtı bu kez şöyle oldu. O kadar akıllısına henüz rastlamadım. Yukarıdaki örneklerde görüldüğü üzere Platon'un çılgın Sokrates olarak çağırdığı tüm bu enteresan davranışlarına ve kötü itibarına rağmen Diogenes birçok insan tarafından sevilirdi. Doğrudan etkilediği Stoacı felsefeciler tarafından bilgeye yakın, ideal bir filozof olarak görülürdü. Öldüğünde Korintliler tarafından Diogenes adına bir köpek heykeli inşa edildi. Sonuç olarak belki Diogenes'ten sadelik, kritik düşünme, farkındalık ve iyi bir mizah anlayışı gibi birkaç şey edinebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.